Herkese merhaba, ben Furkan. Bugün yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Arkamda gördüğünüz Mercedes A M G G T altmış üç S modelini inceleyeceğiz bugün. Aracın iç tarafında çok güzel detaylar var. Bunların hepsini size göstereceğim. Yavaş yavaş başlayalım. Anahtarımızdan başlayabiliriz tabii ki de. Şöyle bir anahtarımız var. A M G logolu. Sade ama gerçekten çok şık. Piyano black ve mat gümüş gri'nin olduğu detaylı bir anahtarımız var. Arkası da şöyle. üç tane tuşumuz var. Kapı açma, kilitleme ve bagaj açma tuşlarımız var. Ama dediğim gibi oldukça şık. Karşımızda bulunan araç iki bin on sekiz yılında üretilmeye başladı. Mercedes A M G G T serisinin dört kapılı kupe versiyonu olarak üretilmeye başlandı. A M G G T dört kapılı kupe serisinin dört farklı motor seçeneği var. Bunlardan en altta yer alan model A M G G T kırk üç modeli üç yüz altmış yedi beygirlik gücüyle. Onun bir üstünde dört yüz otuz beş beygirlik A M G G T elli üç modelimiz var. Onun da bir üstünde A M G G T altmış üç modelimiz var beş yüz seksen beş beygir gücünde ve karşımızda bulunan araç A M G G T altmış üç S modeli. S modeli ile beraber V sekiz motorumuzun gücü altı yüz otuz dokuz beygir güce ulaşmış durumda. Tork değeri ise dokuz yüz Newton metre tork. Aracımız iki bin kırk beş kiloluk bir ağırlığa sahip ama buna rağmen dört çeker sisteminin başarısıyla ve altı yüz otuz dokuz beygirlik V sekiz motorunun başarısıyla beraber sıfır yüz değeri üç nokta iki saniye. Gerçekten bu ağırlığa, hacme ve bu klasmana göre çok inanılmaz bir sıfır yüz değeri diyebilirim kesinlikle. Son hız değerimiz ise üç yüz on beş kilometre saat. Şimdi tabii ki de arabanın hacmini, büyüklüğünü düşünerek konuştuğumuzda bunlar etkileyici detaylar diyebilirim kesinlikle. Aracımızın renginin ismi Türkçesi kutup beyazı anlamına gelen Polar White. Cam tavanımız var. Cam tavan jantlarla beraber siyah beyaz karışımı bir tasarımı olduğunu söyleyebilirim. Dikey ızgara şeklinde bir hava girişimiz var. Mercedes A M G modellerin zaten vazgeçilmezi. Ortada büyük bir Mercedes yıldızımız var. Ön tampondaki kaputun üst tarafında şu şekilde uzanan logoyu da size göstermedim. Bu da çok şık kesinlikle. Mercedes-Benz logonu şöyle. Şurada da bir A M G logo detayımız var. Alt tarafında ve yan taraflarında da tabii ki de hava girişlerimiz var. Fakat alt tarafta flaplar mevcut. Yani ihtiyaç duyduğunda bu hava girişine izin veren kapakçıklarımız var. Yan tarafta intercooler radyatörlerimiz var. Multibeam L E D farlarımız var. Far tasarımımız da gerçekten çok harika değil mi ya? Far tasarımına bayıldım. Aracımızın yan tarafına şöyle baktığımızda dört kapılı kupe olduğunu söylemiştim sizlere. Kupe araçların tabii ki de vazgeçilmezi. Kapılarımızda çıta yok. Hem ön hem arka kapılarımızda çıtamız bulunmuyor. Bu da gerçekten etkileyici bir özellik diyebilirim. Kapımızı açmışken soft close kapanmamız var.
Şöyle de göstermiş oldum. Çamurluğumuza geldiğimizde şu çamurlukta bir V sekiz bir turbo yazımız var. Çok şık. A M G modellerinde zaten Mercedes'in olmazsa olmazı diyebilirim. Çamurlukta V on iki ya da V sekiz motor seçeneğini şöyle bir yazar belirtir. Aracın Mercedes A M G olduğu dört yüz metreden belli olur zaten. Aracımızda mat siyah jantlarımız var, yirmi bir inçlik. Önlerde ve arkada yirmi bir inçlik jantlarımız var. Önlerdeki lastik boyutlarımız iki yüz yetmiş beş otuz beş R yirmi bir. Arkalardaki lastik jant boyutlarımız üç yüz on beş otuz R yirmi bir olmak üzere devasa bir lastik boyutumuz var. Sarı fren kaliperlerini görüyorsunuz. O da güzel bir detay katmış. Aracımızın tasarımının burada çok ayrıştığını kesinlikle görebiliriz. Mercedes A M G G T dört kapılı modelin arkada siyah bir spoilerımız var. Yine arka tarafta tabii ki de A M G ve G T altmış üç S model yazılarımız var. Arka stop tasarımlarımız yine çok farklı. L E D stoplarımız var. Uzun bir stop, farklı bir tasarım var. Hatta şöyle aracın yan tarafına doğru oldukça da uzuyor. Arkada dört tane egzoz çıkışımız var. Aracımızın arka tarafına gelmişken size bagaj bölümünü de tabii ki de göstereyim. Basılı tutuyoruz ve bagajımız açıldı. Bagajımızın hacmi dört yüz elli altı litre. Fakat arka koltuklarımız öne yatabiliyor. Bu araca özel bir opsiyon olduğunu da belirteyim size. Ön, ön koltuklarımız da yattığı için inanılmaz devasa bir bagaj bölümümüz olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Bagaj bölümümüzün şöyle taban kısmı aslında biraz daha yerden yüksek olduğunu söyleyebilirim. E tabii ki de e, spor bir model olduğu için, yere yakın bir model olduğu için ve aktarma organları sebebiyle tabii ki de bu zemin yüksekliğimiz biraz daha fazla. Ön koltuklarımız dediğim gibi yatabiliyor. Bunun, bu detayı da size göstereceğim. Şu şekilde sağlı sollu bulunan koltuk yatırma butonlarımız var. Buna basıyoruz. Hemen koltuk kendisi zaten düşüyor. Yine de bunu çekiyoruz. Burada da düştü. Şu an ön koltuklara doğru inanılmaz bir boşluk var. Koltuklarımızı geri kapatalım. Şöyle emniyet kemerini biraz daha kendimize doğru çekiyoruz. Şu şekilde kapanmış oldu. Öbür taraf için de aynısını uyguladık mı? Tamamdır. Tek elle biraz kapatması zor oluyor ama hı, başardık. Dediğim gibi bagaj bölümümüz gerçekten çok büyük. Hacmimiz çok yeterli. Bu sınıfta ya spor bir otomobil olduğunu düşünürsek oldukça yeterli büyük bir bagajımız var kesinlikle. Arka bagajdaki bir detayı göstereceğim size. Şurada bir güneşliğimiz var. Arka cam için şu şekilde açıp kapatabildiğimiz, mekanik olarak açıp kapatabildiğimiz bir güneşliğimiz de var ayrıca. Yine elektrikli bagaj kapağımız var. Zaten açarken gördüğünüz yine buradaki tuşumuz vasıtasıyla Geri kapatıyoruz. Yavaş yavaş iç tarafına geçelim. İç taraf, iç detaylar çok eğlenceli. Çok eğleneceğiz. Kapımızı hemen açarak başlıyorum. Çıtasız camlar olduğundan bahsettim size. Cam kumandalarımız hemen burada. Kapı açma, kilitleme bir butonlarımız şurada, kapı açma kolumuzun yanında hemen gizli. Alt tarafında şu şekilde arka bagajı kumanda haricinde de açabileceğimiz tuş bulunuyor. Elektrikli ve hafızalı koltuklarımız var. Şöyle üç farklı pozisyonu hafızaya alabiliyoruz. Buraya geldiğimizde koltuk ısıtma ve havalandırma seçeneklerimiz, opsiyonumuz var daha doğrusu. Bunları buradan kontrol edebiliyoruz. Bu sağ taraftaki tuşla sağ koltuğumuzu hareket edebiliyoruz. Yani buradan kontrol edebiliyoruz. Böyle bir opsiyonumuz var. Hatta buradan kontrol edelim mi? Geriye doğru gidiyor mesela. Benim gözüme çarpan önemli özelliklerden biri şu şekilde baldır desteğimiz var. Onu size hemen göstereyim. Şu şekilde açabileceğimiz bir baldır desteğimiz var. Aracın içine geçiyorum. Direksiyonumuz Alcantara bir direksiyon. Hemen alt tarafında bir A M G logosu var. Alcantara direksiyonları gerçekten çok seviyorum. Şurada kırmızı bir şeridimiz var tam ortada. Direksiyonun iç tarafında kırmızı dikişlerimiz var. Şimdi direksiyona baktığınızda şu şekilde bir tuş karmaşası görebilirsiniz. Ama çekimden önce birkaç dakika ben inceledim direksiyonu, aracın iç sistemlerini vesaire. Hızlıca, kolayca alışabileceğiniz bir yapıda olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Aracımızın iç kısmında on iki nokta üç inçlik şöyle iki tane ekranımız var. Kontağı açtığımızda şöyle bir ekran bizi karşılıyor. Mercedes A M G G T altmış üçün şöyle ön tasarım yüzü. Ondan sonra kadranımız şu şekilde açılıyor. Diğer ekranın açılışı da çok hoşuma gitti doğrusu. Şu şekilde bir A M G logosuyla beraber açılıyor. Şuradaki dört farklı hava menfezini de aynı karede göstermiş oldum size. Şimdi bir aracımızı çalıştıracağım. Sesini size dinleteceğim. Anahtarımız burada. Anahtarsız girişimiz mevcut. Engine Start tuşuna basarak aracımızı çalıştırıyoruz. Acaba egzoz sesimiz ne kadar değişiyor? Ben bunu merak ediyorum. İlk önce mod olarak konfor moddan spor modu aldım. Bir evet, seste bir tını değişikliği kesinlikle oldu. Ee, motorumuz soğuktu. Biraz daha ısındığı için rolantiyi şu an düşürdü. Şimdi sürüş modları arasında değişim yaparken ilgimi çeken bir detay. Şu an konfor modda. Konfor moddan spor moduna aldım şu an. Şu an bir değişim yok ama sporttan Sport Plus moduna alınca rolantinin yükseldiğini siz de gördünüz. Yarış moduna alıyorum. Şu an egzoz sesi cayır cayır ötüyor yalnız. Arka taraftan hemen size göstermek istiyorum.
O A M G'nin patlamaları gerçekten çok şık değil mi ya? Hemen bir e, devir yükselmesiyle patlamalar oldu. İlk çalışmada konfor modunda çalışıyor. Şu şekilde dediğim gibi modları yukarıya doğru aldığımızda Sport, Sport Plus, hemen rolantimiz de yukarıya doğru çıkıyor. Egzozumuz açık. Şu an kapattım. Kapanma sesini de duyabiliyoruz. Hemen e, elektronik olarak bir e, ses veriyor bize. Şu an açıyorum. Hemen açıldığını da hissettiriyor, belli ediyor. Ufak da bir gaza basacağım. Çok şahane bir egzoz sesimiz var ya. Çok şahane. Gerçekten çok şahane. Şu şekilde. Sport, Sport Plus. Konfor moduna aldığımızda hemen bir rolantisi düşüyor. Egzoz da e, kapandığı için gerçekten bir sakinleşiyor. Konfora yönelik olduğunu hissettiriyor hemen. Ön torpidoya doğru geleyim mi? Orada çok güzel, benim sevdiğim bir detay var. Aracımızda araç içi parfüm var. Ve şurada bir kutumuz var. E bu ne? Bu aracımızın parfüm, daha kutusu dahi açılmamış. Aracı satın alan kişi artık alır, parfümü koyar. Nasıl kokuyormuş ona da bakar diyelim. Aracımızda cam tavan var demiştim. Şu şekilde içten de cam tavanı görebilirsiniz zaten. Çekimlerde de bana oldukça yardımcı olduğunu söyleyebilirim. Dışarıdan da ışık gelerek şöyle iç mekanın biraz daha güzel size aktarmamı sağlıyor. Yine arka tarafta da şık tasarımlı koltuklarımız var. üç kişilik koltuklarımız var. Ortada bir kol dayamamız var. Hmm, ön taraf buradan çok şahane gözüküyor ama. Şu alt tarafta da bir aydınlatma var. İlgimi çekti. Şık bir güzel bir detay. Buradan da arka koltuklarımızdaki şöyle iki boşluğu görüyorsunuz. Arka tarafta yine ses sistemine ait parçalar var ön koltukların arkasında. Arka taraf kesinlikle oldukça rahat. Kol dayamasını bir açmak istiyorum. Açtığımda şöyle bardaklığımız var sanırım. Bakayım. Evet, iki tane bardaklığımız var. Hmm, burada da bir bölümümüz var. Vay vay vay. Burada da bir bölümümüz var. Kullanışlı bir kol dayamı diyebilirim kesinlikle.
Ya kapanma sesine bakar mısınız ama? Yani bu da olmaz ki. Ya kapanma sesinde bir kalite olur mu ya? O yapmışlar işte. Gerçekten yapmışlar. Kol dayamamızı kapattım. Koltukların yattığını size gösterdim. Bu sayede bagaj bölümünde çok inanılmaz bir yükleme alanını arttırma şansına sahip oluyoruz. Böylelikle çok farklı bir canavarın daha incelemesini çekip sizinle paylaşmış oldum. Şu an galerinin içindeyim. Çok farklı arabalar daha var. Böyle incelememi istediğiniz araçlar olursa mutlaka yorumlarda bana belirtin. İncelemeye çalışacağım. Taycanları incelemeyi çok istiyorum. Şöyle mavi ve beyaz olmak üzere iki farklı taycan modelimiz var. Şu hemen sağ tarafında Challenger G T modelimiz var. S R T Hellcat'i incelemiştik ama Challenger G T'yi de tekrardan inceleyebiliriz. Bu tarz farklı araçları incelemeyi gerçekten çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bir canavar videosunda, bir inceleme videosunda görüşmek üzere.